Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir oyunum var. Evime bir sürü kedi alacağım ve bir sürü kediye bakacağım. Arkadaşlar zaten benim kendi evimde iki tane kedim var. O yüzden kedi bakmayı biliyorum. Bu oyunda rahat oynayacağımı düşünüyorum. Şimdi mamasını verdim ben bu kuzuya. Bu kedimin adı Simon. Simon. Kara kediş. Bir daha mama dökelim. Diğer kedim de yesin. Buraya da su koymam gerek. Onu da nasıl birazdan öğreneceğim arkadaşlar. Nasıl olduğundan çok emin değilim. Bu oyunda geri yerine koymak yok. Böyle fırlatıyoruz eşyaları, gidiyor arkadaşlar. Şimdi görevim. Ha, diğer kedimin adı Tom. Bir tane de sarı bir kedim var. Onun adı aklımda değil şimdi. Oscar mıydı neydi? Bunu koymaya çalışıyorum ama koyamıyorum gördüğünüz gibi. Yahu fırlat gitsin ya. Koyulmuyor bir türlü. Şimdi arkadaşlar kediler kaka yapmış. Kedilerin kakasını temizlemem gerekiyor. Bir kum kapları nerede onu bir bulayım önce. Nerede olabilir bunların kum kabı? Burada bir sürü kedi oyuncağı falan var ama burası değil. Aa, gösteriyormuş arkadaşlar. Bir dakika, gidiyorum şu anda. Tom bekliyor. Bu kedimin de adı Tom, bu kahverengi olanın. Çok minnoş. Ee, kakaya bak. Ya bu çok çirkin. Poşete koydum, attım çöpe arkadaşlar. Yeni kedim geliyor. Yeni kedimin adı ne olsun arkadaşlar? Bir dakika bakayım. Miyavkula. Harika. Miyavkula. Yeni kedimin adı Miyavkula. Bakalım nasıl geliyor. Kedicik yoldaymış. Gel kedicik. Pis, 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 pis. Koş kedicik. Şimdi bakın daha sonraki kedimiz beyaz. Bir sürü kedi var arkadaşlar. Sokaktan bir sürü kedi sahipleneceğiz. Bu kedimin de adı Luna'ymış. Luna. Gel bakalım. Allah. Luna da geldi. Allah'ım ne kadar çok kedim oldu. Ben bu kadar kediyi ne yapacağım arkadaşlar? <laughs> Yakalayamıyorum da bir de kaçıyor. Çok tatlı. Hemen oturdu sandalyeye. Kendini temizliyor arkadaşlar. Bakın yemyeşil gözlü tekir bir kedi. Arkadaşlar benim evimdeki kedilerin biri buna benziyor. Bir de siyam zaten. Eğer o kediden de alırsak size göstereceğim. Simon beni çağırıyormuş. Tara beni diyormuş. Simon yanına gitmemiz lazım. Hadi hoşça kal Luna. Hmm, çok tatlış. Şimdi bakıyorum. Heh, yatmış koltuğa tara beni diyor. Tüyleri biraz karışmış arkadaşlar. Tarayalım. Simon'cığım nasıl tarayınca beyaz tüy dökülüyor siyah kediden? Mümkün değil. Simon'ın da gözleri sarı renkmiş. Şimdi ben bu tarağı nasıl koyacağım arkadaşlar? Bak koyamıyorum. İlla fırlatmamı istiyor. Koyulmuyor. Fırlat gitsin o zaman. <laughs> Ya çok komik. Neyse aklımızda bulunsun yerde. Şimdi gitarımız henüz alınmamış. Tamam ben bu gitarı alırım, sorun değil. Ee, bakıyorum şöyle bir yün topum var. Oynamaz mısınız bunlarla kediler acaba? Niye oynamıyorsunuz? Attım ama hiçbir kedi koşup gelmedi. Hay Allah. Burada bir akvaryum var. Onu da tamir ettirmem lazım arkadaşlar. Belki tamir... Ay burada ne oluyor böyle?
Nasıl ayıracağım ben bu kedileri? Kediler kavga ediyor. Fıs fıs bul diyor. Fıs fıs nerede? Arkadaşlar bu su şişesi burada. Kedi sıkışmış buraya da. Tom yaramaz Tom. Tamam, diğer kedi <laughs> Tom'u da fırlatıverdik. Diğer kedileri nasıl? İşte buldum. Buldum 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 burada. Püskürtücü. Su sıkacağız, onlar ayrılacaklar kediler suları sevmediği için. Heh, al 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 sana. İnanmıyorum ya. Yaramazlar sizi. Koşturmaya başladı Simon. Simon mu o koşturan? Hay Allah ya. Arkadaşlar nasıl koşturuyor? At gibi koşuyor evin içinde. Neyse, elektrikli süpürgeyi al, evcil hayvanının yatağını temizle. Benim elektrikli süpürgeyi de bulmam gerekiyor ama nerede olabilir bilmiyorum. Oscar da buradan bir şeylerle oynuyor. Çok tatlı bu kedi arkadaşlar, sarı kedi. Ya minnoşum. Şöyle koltuğa seni yavaşça bırakabiliyor muyum? Bırakamıyorum. İlla at diyor. Tamam, yavaşça attık. Bunu da daha almamışız. Tamam, ben bunu da açarım. Açmamız gereken ne çok şey var. Şimdi şu süpürgeyi alıp... Ay bu da kirliymiş. Önce şunu yıkayalım. Bir dakika, çamur çünkü. Sen nasıl çamur oldun? Nasıl çamur oldun acaba? Koy şunu küvetin içine. Heh, kedi şampuanı. Arkadaşlar aslında kediler yıkanmaz ama bu kadar da çamursa yıkanır. Mecbur. Nasıl temizleyecek yoksa kendini? Yalaması gerek o çamurları, hasta olur. Bunu da koyamayacağıma göre yine fırlatacağım. Bak çünkü duşu açamıyorum elimde bu varken. Öbür elini kullansan ya arkadaşım. Al o zaman. Al. Arkasına gitti küvetin. Neyse alırız herhalde. Açtık suyu. Tamam, kedimiz temizlendi. Kendi de kurulanır zaten. Çık Tom. Ay senin ağzını yerim ne minnoş. Bakın yine kakalar burada dolmuş. Temizleyelim. Temizleyelim. Çünkü kediler temiz kum kabını severler. Pisli, pis olan şeyi sevmez kediler arkadaşlar. Bunu geri bırakacağız. Hay Allah, o da klozetin arkasına gitti. Ya ben bir şeyi doğru düzgün koyamıyor muyum ya? Allah, bu kedi koşturuyor. E ne yapacağım? Yakala yakalayabilirsen diyor. Hay Allah. Yakala yakala Simon, Simon. Dur bir Simon ya. Hay Allah arkadaşlar, çok zor bir oyun ama çok eğlenceliymiş. Kedilerle olan her oyunu seviyorum zaten. Gerçekten. Yorucular ama çok eğlenceliler arkadaşlar. Şimdi bu benim kucağımda. İn yavaşça. Kocaman fırlattık hayvanı. Yeni kedimiz geldi. Adı da Felix. Beyaz bir kedi arkadaşlar. İyi, sen de taranmayı mı bekliyorsun? Gel tarayayım seni kuzucuğum. Hop. Luna. Ne minnoş kedisin sen ya. Çok tatlış arkadaşlar. Tarağı da yanına koydum. Al bundan oyna. Oynamak ister misin bundan? İstemiyormuş.
O zaman ben de şuraya fırlatıvereyim. Aa, Oscar şeyi istiyor. Koşu bandını çalıştır bana diyor. Çalıştıralım. Yürümek istiyor herhalde canı. Aferin sana Oscar. Akıllı Oscar. Şimdi Miyavkula çağırıyor bizi galiba. Elektrikli... Ha doğru, yatağını süpürecektik. Bu hayvan bizi bekliyor arkadaşlar. Unuttum ben. Sen ne istiyorsun? Mama istiyor Tom da. Al hadi afiyet olsun. Kahverengi kedim benim. Iy, burası da pis. Burayı da süpürmek lazım. Bak bunun uykusu var, yatamıyor. Neden? Çünkü tüy var yatağında. Önce şu pis olan yeri ben bir süpüreyim de geleyim. Hep çamurları dökmüş o. Tamam. Yok burası değil. Diğer taraf mutfağa gönderiyor beni. Niye? Ha bu susamış. Sen susadın mı Felix? Dur. Alalım. Doldurmamız lazım tabii önce. Doldurmayı unuttuk. Tamam anladık. Heh, suyu doldur. Bir dakika. Doldur. Kaseyi suyla doldur sonra da. Hay Allah. Bir türlü. Ay koyamadım bir türlü. Ya kedicik azıcık çekilsen de rahat rahat döksem olmuyor. Hay Allah, bir dakika şuradan denesin. Bir daha su doldurayım. Suyum bitti acaba? Yo, bir daha doldurmama da gerek yok. Ay ben anlamadım ya. Şuradan koyayım. Olmuyor. Biraz daha yaklaşayım. Şimdi. Heh, sonunda Allah'a şükür. Arkadaşlar çok şükür. Miyavkula hala beni bekliyor bu arada. Ama burada da Felix yukarıda kalmış. Şey Simon. Simon sen biraz yaramaz mısın acaba? Biraz yaramazsın sen Simon. Al sana oyuncak tavuk. Al. Al. Oyna. Oynamıyor. Hay Allah. Al oyuncak balık al. O da mı olmaz? Onunla da oynamıyor arkadaşlar. Ya ben ne yapayım daha size? Bakın burada kedilerin tasmaları var, şapkaları falan var. Ben onları alacağım sizin için. Ama şimdi değil. Önce şimdi şu görevleri bitireyim. Elektrikli süpürgeyi al diyor. Alayım. Nerede bıraktık biz bu elektrikli süpürgeyi? Şurada bıraktık sanki ama burada yok. Hay Allah ya, hatırlamıyorum ki. Bir dakika. Buralarda bırakmadık mı ya? Az önce buradaydı bu. Ee? Allah Allah. Dur şu kediye mama vereyim. Yerlere de döktük mamayı ama. Piu! Arkadaşlar süpürgeyi bulmam lazım. Ha, süpürge geri buraya gelmiş. Demek ki otomatik olarak benim attıklarım geri yerine gidiyor. Tamam, iyiymiş bu. Süpürdüm, yatabilirsin minnoşum. Şimdi yeni bir kedi mi geliyor yoksa? Evet, kedicik yolda. Sarman bir kedi, kedi arkadaşlar. Çok tatlı, adı da Bay Ekmek. Sanki sarman bir kedi değil mi? Bir bakayım nasıl bir kediymiş. Aç paketi.
Açsana paketi. Ay Bengal kedisiymiş bu. Hemen koşa koşa gitti içeri. Ar- diğer kediler arkadaşınıza iyi davranın, tamam mı? Yeni arkadaşınıza korkmasın. Oyuncak istiyormuş Tom. Şu tüylü topu götürecekmişiz. Götürelim. Arkadaşlar ben böyle bütün gün kedilerimi avutacağım ya. Al bakalım oyna. Ne istiyor? Diski al, film oynat. Film mi izleyecekmiş Felix? Daha neler? İnanamıyorum, kedi filmi izleyecek arkadaşlar. Takalım bakalım. Aa, kırmızı balık, kırmızı balık geldi. Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Bu ne lazer oyuncağı? Aa, onu da alırsam çok güzel olur. Bu ne? Yine kavga ediyorlar değil mi? Hii, şu hale bak, şu hale. Alın size, alın, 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 alın. Ayrılın bir. Ya bu Bay Ekmek yeni geldi. Sen niye saldırıyorsun ona ya? Bay Ekmek oyuncak istiyor. Hayvan üzüldü tabii. Sen bir in bakayım aşağıya. Kirliyi banyoya götür. Oscar kirlenmiş. Dur şu Bay Ekmeğe oyuncak vereyim de önce. Hangi oyuncağı ister acaba? Şunlardan birini alayım. Tavuğu aldım. Al bakalım Bay Ekmek. Al. Aa, şey istiyormuş. Neyse bundan oynasın. Şimdi kirliyi banyoya götür. Bizim bu kirli kedimiz nerede arkadaşlar? Gören var mı Oscar'ı, sarı kediyi? Ay şu Felix ne minnoş. Sarı kedi. Pis, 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 pis. Oscar. Pis, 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 pis. Gel Oscar gel. Heh. Ay çamur etmiş. Yatak odamı da batırmış. Yaramaz mısın Oscar sen biraz sanki? Biri daha kaka yapmış oraya ayrıca. Kaka kapları hiç boş kalmıyor arkadaşlar. Hep dolduruyorlar. Çok fazla kedim var çünkü. Sayamayacağım <laughs> kadar çok fırlattım şampuanı yine ama yapacak bir şey yok. Şimdi kedimiz temizlendi. Şurayı temizleyeyim ben yine. Temiz kalsın. Tamam. Sıradaki, sırada Tom beni yok ne? Miyavkula çağırıyor. Atıştırmalık istiyormuş. Şu ödül mamalarından vereceğim ona da. Nerede o ödül maması? Bu değil. İşte tezgahın üstündeymiş, görmedim. Ada bardaymış. Al bakalım. Ada tezgahtaymış, göremedim. Nerede? Miyavkula. Gel minnoşum. Pis, pis, pis. Miyavkula var, Tom var, Simon var, Oscar var, Felix var. Bay Ekmek var. Luna var. Ne çok kedi var ya. Gözleri de çok güzelmiş bunun bu arada. Sen mama istiyorsun. Sen ne istiyorsun? Şu mamayı vereyim de önce Simon da bir şey. Aha, o da su istiyormuş arkadaşlar. Kaseye boşalttım. Fırlattım. <laughs> En komiği. Su şişesini al, doldur ve kediye su ver. Yeni yeni de kediler gelecek arkadaşlar şimdi. Bakalım. Doldurduğumuz zaman bir görev daha yaparsam yeni kediyi alacağım.
Ee, tarak al, kediyi kaşı diyor. Şimdi tarağı bulmam lazım. Önce tarağı ben nereye fırlattım attım. İşte kedi burada beni bekliyor. Tarak lazım. Tarak da burada. Felix beni bekliyor arkadaşlar. Hemen Felix'i tarıyorum bir güzel. Aferin benim akıllı Felix'im, maviş Felix'im. Ne kadar güzel bir kedişmişsin sen. Yeni kedim. Ne kedisi? Bir Siyam kedisi arkadaşlar. Benim diğer kedim de Siyam kedisi, biliyorsunuz evimde baktığım. O yüzden kedilerin hepsini zaten ben çok seviyorum ama Siyam kedilerini ekstra çok seviyorum. Adı da mürekkep lekesiymiş. Böyle isim mi olur mürekkep lekesi diye. <laughs> Çok minnoş. Hoş geldin mürekkep lekesi. Allah, Bay Ekmek koşturuyor. Niye? Yeni arkadaşını mı sevmedi? Arkadaşlar danalar gibi koşturuyor. Yakaladım ama ben onu. <laughs> Ne güzel mırlıyorlar değil mi kucağa aldığımızda? Çok tatlılar. Ne bu? Simülatörü aç. Ee, koşu bandını istiyorsun. Koş bakalım. Elektrikli süpürgeyi al. Evcil hayvanının yatağını temizle. Hemen alıp temizleyelim. Bunların işi asla bitmiyor. Neyse ki çok da yaramaz değiller arkadaşlar. Etrafa kusmadılar en azından. <laughs> Pencereden atlamadılar. Kedinin çıkmasına yardım et. Nerede ki bu kedi mürekkep lekesi? Yeni geldi yaramazlık peşinde. Daha yeni geldin sen. Ha nerede? Hay Allah. Hii, çekmeceye sıkışmış. Yaramaz seni yaramaz. Yaramaz. Zaten Siyam kedileri çok yaramaz oluyor arkadaşlar. Bu da yaramaz bir Siyam kedisi. Kediyi yakala eğer yapabilirsen. Yakalayalım bakalım yakalayabilirsek. Hangisi koşuyor? Simon koşuyor. Bak bak işte burada. Yakaladım. Yakaladım seni işte. <laughs> Ya, çok tatlış. Arkadaşlar ne eğlenceli bir oyun değil mi? Lütfen bu oyuna beğenilerinizi atın çünkü ben bu oyunda çok eğlendim arkadaşlar. Ne diyor? Miyavkula film istiyormuş. Filmi tak diyor. Filmi oynat diyor. Bir dakika şu hayvana mama vereyim. Acıkmış çünkü Bay Ekmek. Bay Ekmeğin üzerine dökmeyeceğiz mamayı. Kaseye dökeceğiz bir saniye. Heh. Oldu, fırlattık da. Ay sen ne minnoşsun Luna. Tipini yerim senin, çok tatlış. Şimdi filmi de açalım şu bakalım şeye. Ay sen ödül maması mı istiyorsun Felix'im? Minnoş Felix'im. Arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim. Siz de sevdiyseniz beğeni atın ve ben de daha sonra bu oyunu tekrar oynayayım. Hoşçakalın. Bay bay.